C H P'de kurultay davasının yirmi dört Ekim'e ertelenmesinin ardından siyaset kulisleri yeniden hareketlendi. Partide uzun süredir merakla beklenen bir gelişme yaşanıyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu hafta içinde bir araya gelmesi bekleniyor. Görüşmeye Meclis Grup Başkan Vekili ve Ankara Milletvekili Murat Emir'in ev sahipliği yapabileceği ve buluşmanın Emir'in Ankara'daki evinde gerçekleşebileceği konuşuluyor. Parti kulislerinde bu görüşmenin iyi senaryolarından biri olarak değerlendirildiği ifade ediliyor. Özellikle parti içindeki kavga ve bölünme görüntüsünden rahatsız olan bazı milletvekillerinin hem Özel'e hem de Kılıçdaroğlu'na uzun süredir baskı yaptığı ve bu buluşma için aracı rol üstlendiği belirtiliyor. Parti kurmayları görüşmenin ardından sorunların yumuşatabileceği umudunu taşıyor. Bu arada eski genel başkanlardan Hikmet Çetin daha önceki açıklamaları nedeniyle Kemal Kılıçdaroğlu'nu arayarak özür diledi. Çetin'in sözlerim yanlış anlaşıldı dediği, Kılıçdaroğlu'nun ise aramız çok kıymetli, ben normalleşme sürecine de başından beri mesafeli durdum cevabı verdiği kaydedildi. Öte yandan otuz sekizinci olan kurultayın iptali için dava açan isimlerden Lütfü Savaş kararını kendi özgür iradesiyle aldığını belirtti. Kılıçdaroğlu veya başka bir siyasi aktörden etkilenmediğini vurgulayan Savaş, kurultayda delegeydim. Eğer bir usulsüzlük varsa bunu çözüm yeri hukuktur dedi. C H P İstanbul İl Yönetiminde kayyum olarak görevlendirilen Gürsel Tekin ise kendisi hakkında çıkan iddialara sert tepki gösterdi. İl kongresi düzenlemek için seçim kuruluna başvuruda bulunmadıklarını söyleyen Tekin, her gün bir yalanı düzeltmekten yorulduk. Biz de insanız, sabrımızın bir sınırı var. Nezaketimizi zedelemeye kalkışmayın ifadelerini kullandı.